Şu güzeller güzeli motor da kimin?
Aman dikkat et.
Aa, benimmiş.
Vallahi çalıştı. Kardeşim geç.
Uçak geliyor. Görmemişin neyi olmuş? Joseph'i miymiş bunun adı? Ben daha görmemişmişim. Ben adını da bilmiyorum. <laughs> Bu Dijitürk izlemek için olan koltuk değil mi ya?
O değil.
<laughs> Ben onu öyle biliyorum ya. Celal'cimle bir gündür motor sürüyoruz. Hiçbir yere vardığımız yok. Niye böyle lan? Sağda solda vahşi yaşam var. Umarım hayırlısı. Bizim ihtiyar Fiero'yu yükledik. Celal'ciğim makamına kuruldu. Ve bir motor gerçekten bu kadar güzel yüklenebilir. Şöyle hızlıca bir döneyim. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Hoşçakalın.
Tamı tamına beş yüz kilometre mi?
Küsür olabilir. Çünkü Silifke'de var, Erdem'de var.
Aynen. Hadi hayırlısı.
Hayırlısı bakalım. Öperler.
Yolda görüşürüz.
Bye bye.
Birazcık üşüdük. Biraz daha kalın giyineceğiz.
İnşallah ümit ediyoruz.
Bir de şey, motor çok hızlı gitmiyor.
Sonra üşümeyeceğiz.
Neden?
Neden? Çünkü debriyaj balatası muhtemelen bitiyor.
Çünkü hurda. Yani plana göre sekiz saatte Mersin'de olacaktık ama sanırım bir on iki saate bulacak.
Güzel tahmin.
<laughs>
<laughs> on saat falan demeyi isterdim ama. Merhabalar, burası kedinin köyüymüş. Biz buralarda çimerdik bebeyken diyor. Bence sallıyor ama bilemiyorum. Tuzu çok olduğu için hiç batmıyorduk diyor. Ben, ben yalan olduğunu düşünüyorum.
Allah Allah.
Acayip İspanyol var ha. Niye öyle bilmiyorum. Hatta İspanyolca tabelalar falan şey yapmışlar.
Aynen.
Dedik yani como estas abiler.
Tuz başladı. Fatih.
Ne canım?
Yerden tuz al ye.
Nereden alırım? Buradan <laughs> kaç sen onu söyle. <laughs>
<laughs> Asıl buradan alacaksın kardeşim.
Buradan hayatta yemem birader. Önce sağlık. Önce sağlık. Güzel be. Arkadaşlar Celal'in ayakkabıları pek pahalı olduğu için o hep tuz gölümde yürüdü. Benimki gariban ayakkabısı olduğundan ben pek yürüyemedim. Hayırlısı. Çünkü ıslanırsam motor sürerken üşürüm dedim. Garibanlık. Görüşürüz. Paşamı ellerimle besliyorum ya. Uçak geliyor.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol.
Hocam sen ne kadar büyük bir şeysin ya. Baba. Şu güzeller güzeli motor da kimin?
Aman dikkat et.
Aa benimmiş. Kardeşim milletin karavanı var ya. Kardeşim marşa basacağım birazdan. Elden çalışırsa beş yüz lek bana borcum var. Elden çalışmazsa beş yüz lek borcunu siliyorum senin.
Kabul.
Kabul mü? Hadi bakalım.
<laughs> Enayi parası nasıl yenir? Bakın.
Al.
Vallahi çalıştı. Kardeşim gel.
Yemin ediyorum çalıştı.
on saat bekleyelim o zaman. Sabaha kadar bekleyelim.
E, çalıştı. Marştan elimi hiç çektim mi abi? İkinci bir defa bastım mı?
Ben hayır kabul etmiyorum. Oylamaya sunacağız.
Kardeşim bunu oylamaya sunalım.
Tamam. Yorumlara belirtin. Bence ben kazandım ama hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Aksaray'a geldik. Ne diyeceğim ben? Bayağı bir mesai oldu. Aksaray'daki görülmesi gereken yerlerin başında Hasdöner'in tuvalete geliyor. O yüzden.
Josephine mi düşün?
<laughs>
Josephine mi? Of ne lan?
Kardeşim Aksaray'da en görülesi mekan burası bence. Burayı bir gör. Sanırsın kraliyet ailesindeyiz.
Var var lan bu neymiş böyle?
Hadi kolay gelsin hocam.
Ne?
Bilmiyorum. Seçenek çok. Ben şunu seçiyorum hocam. Ama bu şeymiş ya. Dur bakayım. Şey var mı bunun? Yokmuş. Efendim merhabalar merhabalar. Şu arkadaşı da giyeceğim birazdan üşüdüğüm için. Her durduğumuz yerde bir şey giyiyoruz. Şu anda Hasdöner'in hakikaten harika bir tuvaletindeyiz. Merhabalar.
Hadi acıktım.
Hadi. Hadi gidelim. Hoşçakalın. Bye bye. Görmemişin neyi olmuş?
Josephine.
Joseph'i miymiş onun adı? Ben daha görmemişmişim. Ben adını da bilmiyorum. <laughs> Bu Dijitürk izlemek için olan koltuk değil mi ya?
Bu o değil.
<laughs> Ben onu öyle biliyorum ya. Ya bu yedek parçacının kafası çalışıyor ya. Sıcak su torbası doldurdu adam. Böyle karnımıza koyacağız. Ben koydum bile. Hmm. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir dört saat falan yolumuz var. Haydi selametle.
Efendim biz akşamlara kaldık, gecelere kaldık. Birazcık üşüyoruz. Sıcak su torbaları doldurduk. Karnımıza koyduk. <laughs> Ay, birazcık üşüyoruz. Ama idare eder. İyidir. Bakalım. Hipotermi geçirmezsek varacağız inşallah.
Fatih üşüdü de içliğini giyiyor.
Ayıp ayıp. Bu bir özeldir ya. Oh. Merhabalar efendim, merhabalar. Saygılar. Aa, bu kaçıncı kat biliyor musun üstümdeki?
Kaç?
Boxer'da sayarsak beşinci kata giyiyorum.
Oy.
O kadar soğuk. Bir de motor üstünde dereceyi düşmek gerekiyor biraz. Allah'tan bizim yedek parçacı sıcak su torbasını akıl etti de.
Sıcak çorbamız var. Efendim çorbamızı içtik. Fatih Bey inşallah ısınınca harekete geçeceğiz. Hava birazcık soğuk.
Ama biraz zor. Daha harekete geçmemiz de var gibi. Ben ısınamıyorum. Dizlerim yanıyor.
yüz elli kilometreciğimiz kaldı. elli elli gideceğiz işte üç parça şeklinde. Oy. Çayımızı içmeye devam edelim.
Kedicimle Mersin'in bir yayla yolundayız ama bizden başka herhangi bir araç, vasıta, insan yok. Sağda solda vahşi yaşam var. Umarım hayırlısı. Görüşürüz. Bay bay. Üstümüze dört beş kat giyindiğimiz yetmiyormuş gibi iki kat battaniye örttük, öyle geziyoruz. Bakalım hayırlısıyla varacağız. Ama keyifli be. Hadi bakalım, nasip kısmet, yayla yollarından devam.
Sivas ellerinde sazım çalınır. Çamlı beller bölük bölük bölünür.
Yerden ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yâre böyle. Güzelim emey, bir tanem emey, güzelim emey.
Celal'cimle bir gündür motor sürüyoruz. Hiçbir yere <laughs> vardığımız yok. Niye böyle lan? Oğlum hızlı da gidiyoruz. Şeyde orman havası alınca bu hayvanat yüz yüz on falan görmeye başladı ama.
Hiç bilmiyorum ya.
Allah anlamadım. Oo, üstümüzde battaniyelerle, yorganlarla. Oy. Bakalım bir yerlere varacağız nasipse, az kaldı. Kafamı vurdum. Sonunda varabildik. Ama zor oldu. Saat kaç? Saat şu an bir elli altı. Oo. Kedicim. Helal olsun be. Kaç saattir yoldayız oğlum? on üç on dört saattir yoldayız ya.
Kanka on dört saat oldu.
Vay anasını.
Burada on dört saat.
Şükür vardık efendim. Celalciğim soyunuyor. Montunu çıkardı. Babaanne atkısını çıkardı. Bu göbek de nedir Celal Bey?
Beni çekme artık sapık.